Zavallı bir kuş tuzağa düşmüş, hileyle yakalanmıştı. Kuş, kendisini yakalayan avcıya "Ey efendi, sen hayatında birçok defa koyun ve sığır yemişsin. Pek çok kere de develer kurban etmişsin." sen onların etleriyle bile doymamışken benimle hiç doymazsın. Beni serbest bırakırsan sana üç öğüt veririm. Öğütlerime göre kararını verirsin. Bu üç öğütten birincisini senin elindeyken vereceğim. İkincisini şu çatının üzerinde, üçüncüsünü de şu ağacın üzerine konduğumda söyleyeceğim. Sen bu üç öğüdü işitmekten İnan bana çok mutlu olacaksın. Avcı merakından kuşun teklifini kabul etti. Kuş elindeyken vereceğim öğüt şudur. Olmayacak sözü kim söylerse söylesin inanma. Sonra avcı onu bıraktı, o da uçup evin çatısına kondu. Orada da ikinci övdüğünü söyledi. Elinden kaçmış bir fırsat için üzülme. Ah vah edip hasret çekme. Kuş ikinci övdüğünü verdikten sonra uçup ağacın dalına kondu ve üçüncü övdüğünü söylemeden önce karnımda üç dirhem ağırlığında çok kıymetli bir inci vardı. O inci seni de çoluk çocuğunu da zengin ederdi. Ne yazık ki kısmetin değilmiş." dedi. Avcı kuşun bu söylediklerini duyunca hamile kadının doğururken bağırması gibi feryat edip bağırmaya başladı. Kuş "Ben sana sakın elinden kaçan bir şeye üzülme demedim mi?" madem ki elinden inci gitti, ne diye dövünüp duruyorsun? Sana verdiğim öğütleri anlamadın mı? Ben sana olmayacak bir şeyi kim söylerse söylesin inanma demiştim. Benim bütün ağırlığım üç dirhem gelmez. Karnımda nasıl on dirhemlik inci olabilsin? Bu sözler üzerine adam biraz kendine gelir gibi oldu. Peki Şimdi üçüncü ödünü söyle bakalım, dedi. Kuş, sana verdiğim iki ödü sanki tuttun da benden üçüncü ödü istiyorsun. Uykuya dalmış bir kişiye öğüt vermek çorak yere tohum ekmekten farksızdır. Aptallık ve cahillik yırtığı yama tutmaz, diyerek uçup gitti. <laughs>